Yeni bir videodan herkese selamlar. Şu an yük boşaltmaya geldim. Yükü boşalttıktan sonra Ohio'dan yük alıp tekrardan Washington tarafına yola çıkacağım. Yaklaşık iki bin mile'lık bir yolum olacak. Bu yolculuğu da yine her zaman olduğu gibi kayda alacağım. Şu an yükümüzü boşaltıyoruz. Yükü boşaltırken de birkaç görüntü alalım. Daha sonra yolumuza devam edelim. Evet, şu an yükümüzü forkliftle boşaltıyorlar. Aman düşmesin. Buradan transpaletle yükü çekip buradan da bu şekilde yükümüzü boşaltıyoruz. Hava da oldukça soğuk. Kış geldi artık. Evet, yükümüzü boşalttık. Şimdi tekrardan yük almaya gideceğiz. Bir buçuk saatlik yolumuz var şu an yük alacağımız yerle aramızda. Kamerayı yola doğru koydum ki yolu izleyin biraz. Az önce geçmiş olduğum o dar mahallede yükü boşaltmaya giderken önümden geyik geçti. Dün gece de yolda giderken önüme geyik atladı. Hızlı reflekslerim sayesinde hemen yavaşlayabildim. Geyiğe son anda çarpmadım. Bir günde önüme iki geyik çıktı diyebilirim. Önünüze geyik atladığı zaman direksiyonu sağa sola kırmamanız gerekiyor. Fren yaparsınız, durabilirseniz durursunuz. Duramazsanız mecbur çarpacaksınız. Ama ben geyikten kaçayım diye direksiyonu sağa sola kırarsam bu sefer yanımda geçmekte olan bir arabaya çarparım ve bu da birinin hayatına mal olabilir. Durum çok çok daha kötü bir hal almış olur. O yüzden önümüze bir şey çıktığı zaman direksiyonu kırmadan fren yapacağız. Durabilirsek dururuz, duramazsak yapacak bir şey yok. Zaten yolda giderken de yol kenarlarında çok fazla geyik ölüsü var. Yola çok fazla atlıyor. Gündüz olsa yine daha önceden görüp daha erken yavaşlayabiliyoruz ama gece önümüze geyik çıktığı zaman son anda görüyoruz. Yavaşlaması daha da zor oluyor ve bu yüzden genelde de çarpıyorlar. Yol kenarlarında da tır şoförlüğü yapanlar çok sık görür. Bu arada yollar sonbaharda çok çok daha güzel. Ağaçlar, yapraklar rengarenk. Tırcılığın en keyifli olduğu zamanlar bu sonbahar zamanları muhtemelen. Çünkü yazın sıcak oluyor, bir tık kötü. Kışın da karlı olduğu için kötü.
Daha kışı görmedik. Açıkçası kışı merak da etmiyorum. Muhtemelen çok daha zor olacak. Karlı yolda araba kullanmak da zor. Tabii ki tır kullanmak daha da zor olacaktır. Çok daha fazla dikkatli olmamız gerekecek. Bakın burada sağ tarafta acil park edebileceğimiz yer yapmışlar. Burası normalde dinlenme yeri değil. Amerika'da sistem çok güzel. Yollar tırcılar için dizayn edilmiş gibi. Benzin alacağımız yerler olsun, dinleneceğimiz yerler olsun, duşlar, yemek yiyebileceğimiz yerler hepsi sistemli bir şekilde yapılmış. Tabii yemek yediğimiz yerler güzel değil. Hamburger yemekten içim dışıma çıktı diyebilirim yani. Şu an saat altıyı çeyrek geçiyor. Akşam üzeri yükü alacağımız yere de yaklaşık bir saat on beş dakikamız kaldı. Acelemiz yok. Bir saat sonra alacağımız yükü de Perşembe günü sabahına teslim edeceğiz. Daha sonra da yeni yüklerle, yeni yollarda yeni yerler keşfedeceğiz. Yollar çok güzel gerçekten. Özellikle sonbaharda yolda olmayı seviyorum. Yollar genellikle hep böyle ormanlık. Derelerden, vadilerden, ağaçların arasından gidiyorsunuz. Keyifli oluyor, insanı rahatlatıyor bir bakıma. Günaydın. Sabah saat yedi. Duşumu aldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Daha sonra yola koyulacağız. Güneş de doğduğu zaman modumuzu yakalamış olacağız. Videoya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Yolda güzel manzarayla devam edeceğiz demiştim ama tırda kamerayı açmak istemedim arkadaşlar. Yaklaşık on saattir yoldayım. Şimdi yarım saat bir mola verdim. Hava buz gibi. Dondum. Sizlerle muhabbetime burada devam edeceğim. Burası rest area. Tırı çekip kısa süreli dinlendiğimiz yerler buralar. Bugün kısaca değinmek istediğim konu tır piyasası arkadaşlar. Tırcıların kazançları, yük fiyatları. Bunlar iyiye mi gitti, kötüye mi gitti? Geçen senelerde nasıldı, bu sene nasıl? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Çok soğuk. Tırın içinde de video çekmek istemedim. Sürekli tırın içinde çekiyorum zaten video. Bu videoyu da böyle dışarıda açık havada çekmek istedim ama aşırı soğuk var. Konumuza geçelim. Bu sene tır piyasasında market bayağı bir düştü arkadaşlar. Hani ben yaza doğru başlamıştım işe. Yaza doğru başladığımda yük fiyatları daha iyiydi. O zamanlarda çok kötü falan diyorlardı ben ilk başladığımda. Genelde bu işler kışın açılıyor. Kışın yük fiyatları iki katına çıkıyor falan diyorlardı. E şimdi neredeyse November'a giriyoruz. Kasım ayı da senenin en iyi cirolarının yapıldığı ay olarak konuşuluyordu. E kış ayı geldi ama yük fiyatları daha da düştü. Piyasada bir durgunluk var ve bu tır şoförlerinin kazançlarını da etkiliyor otomatik olarak. Mile başı çalışanlar altmış beş sente çalışıyor. Percentage olarak çalışanlar, yani yükten pay alanlar, zaten yük fiyatları düşük olduğu için bir önceki senelere göre daha da düşük kazanıyorlar. Hani iki sene önce bu işi yapan biriyle konuşuyorum. Bana söylediği, ben haftada beş bin dolar, En kötü dört bin dolar para yapıyordum diyor. iki yüz sene önce bu kazançları elde etmek çok çok daha kolaymış ama şimdi oldukça zor. Çünkü hem yük fiyatları düştü hem şoförlere verilen mile başı ücret azaldı. Örnek veriyorum. Benim şu an gittiğim mesafe iki bin mile. Yükümün fiyatı dört bin iki yüz dolar. Bunun yüzde otuzunu alacağım. Değip değmeyeceğine siz karar verirsiniz. Şimdi ben değmez derim. Dersiniz neden sen yapıyorsun o zaman bu işi? Öyle bir yoruma girmeyeceğim. Ben sadece olanı anlatacağım. Bir an önce anlatıp tıra geçmek istiyorum. Hava çok soğuk. Neden bu konuya değinme gereği duydum? Çünkü bu işe başlayan arkadaşlar çok büyük beklentilerle başlıyor. Ben ayda on beş on altı bin dolar para yapacağım. En kötü on üç on dört bin dolar para yaparım diye bu işe başlıyor arkadaşlar. Başladıktan sonra da hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Ben bu işi yapan biri olarak az çok bildiğim kadar sizlere anlatmak istedim. Tabii işe başlama sürecinde kapalı dorse mi, açık dorse mi, soğutuculu mu, hangisiyle başladığınız da önemli. Bunlara göre de kazancınız değişiklik gösterebiliyor. Şu an açık dorse kapalı dorselere göre daha fazla para kazandırıyor. Kapalı dorselerin fiyatları oldukça düştü. Soğutuculu bir tık daha fazla ama normalde bu işi yapanlar genelde kapalı dorse yapıyor. Çünkü işçiliği daha az, öyle söyleyebilirim. Şu anda da kapalı dorsede dört yüz mile'ı, beş yüz mile'ı sekiz yüz dolara, dokuz yüz dolara taşıyan arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. Yani rate'i iki doların altına bile düşebiliyor zaman zaman. Ki iki üç sene önceye kadar ortalama rate üç ile dört arasında gidip geliyormuş. Şu an kapalı dorsede üç rate'i gören çok fazla kişi olduğunu zannetmiyorum. Dediğim gibi yük fiyatları oldukça düştü. Böyle devam eder mi etmez mi onu bilemem. Genelde bu iş her üç senede bir iyi kazandırıyor diyorlar. Daha sonra diğer seneler tekrardan düşüşe geçiyor diyorlar. Tabii bu her işte var. Benim başladığım sene ben düşük olduğu seneye denk geldim demek ki. Umarım düzelir. İşe yeni başlayacak arkadaşlar ben üç hafta çalışacağım, bir hafta eve gideceğim diyorlarsa üç haftada yapabilecekleri para kapalı dorsede muhtemelen yedi bin dolar civarında olur. Bir ay çalışıp giderseniz de dokuz bin dolar civarında bir para yapmış olursunuz. Yani size tavsiyem çok büyük beklentilerle bu işe başlamayın. Bu işe başlamayın demiyorum. Çok büyük beklentilerle başlamayın. Bu işi ben tavsiye ederim. Ben bu işi yapıp da size bu işe girmeyin diye bir şey kesinlikle söylemem. Yapın. Size çok fazla şey katacağına inanıyorum bu işin. Para da biriktirebilirsiniz. Ama tabii düşünüldüğü kadar da kolay değil. Bunlara bir önceki videoda bahsetmiştim zaten zor yanlarını. Tekrardan o konulara değinmek istemiyorum burada. Dediğim gibi bu sene Tır piyasası durgun ama seneye böyle olacak diye de bir şey yok. Seneye fiyatları artmış olabilir. Çok çok daha güzel paralar kazanabilirsiniz. Tır ehliyeti almanızı yapmayacaksanız bile tavsiye ediyorum. Çünkü kolunuzda altın bilezik. Bugün yarın acil paraya ihtiyacınız olur. Çıkarsınız üç dört ay tır şoförlüğü yaparsınız. Daha sonra yapmak istediğiniz diğer işlere devam edebilirsiniz. Tır ehliyeti sizin elinizin altında her zaman bir garanti. Tır ehliyeti almayı düşünen arkadaşların bir an önce almalarında fayda var. Çünkü kurs fiyatları da gittikçe yükseliyor. Çok fazla insan tır şoförlüğüne yöneldi bu ara. Dediğim gibi bu sene yük fiyatları oldukça düştü. Bunun da tabii geçen senelere göre değerlendirdiğimiz zaman bu sene de geçen senelere göre enflasyon oldukça yüksek. Tabii geçen senelere göre kıyaslıyorum. Başka ülkelere göre değil. Geçtiğimiz senelere göre enflasyon yüksek. Ben üç senedir Amerika'dayım. İlk geldiğim zamanlar New York'ta arabamın deposunu yirmi beş dolara fullleyebiliyordum. Şu an elli elli beş dolara fullliyorum. Tabii tır piyasasında şoförlerin kazançlarının düşmesinin sebeplerinden biri de benzin fiyatları olabilir. Çünkü şirketlerin, ownerların, tır sahiplerinin giderleri arttı. Bunu neden anlatmak istedim? İşe başladığınız zaman çok büyük beklentilerle başlayıp hayal kırıklığına uğramayın diye anlattım. Ama tır ehliyeti almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Alın. Yapmayacaksanız bile cebinizde dursun. Tır ehliyeti cebinizdeyken iş bulmama olasılığınız oldukça düşük. O zaman her şey gönlünüzce olsun diyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Dondum. Videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.